Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, başka zamanları çok güzel videolar çekmiştik. Şimdi boks videosu çekiyoruz.
Hadi başla bakalım o zaman. Nasıl tokatlıyor şuna bakın arkadaşlar. Yağız tokatçı Yağız. Bam. Durdur önce, sert bir tane vur. İşte <laughs> o lambayı yaktı. <laughs> Uhu. Kafa at bakayım. Kafa. Daha sert kafa. <laughs> Daha sert kafa. <laughs> İşte bu. Şimdi yumruk at, yumruk. Yumruk. Tokat değil, yumruk at, yumruk. Evet, işte bu.
Tokat.
Tekme at. <laughs> Tekme atarken Yağız geğirdi arkadaşlar. <laughs> Böyle tokat atsınlar değil mi? Böyle sert vursunlar.
Evet, döndürdüm.
Bak nasıl döndürüyor. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ters yöne dönecek. Ters yöne dönecek şimdi.
Bakalım, bekliyoruz tersine dönmesini. Şimdi de diğer tarafa dönmeye başladı. <laughs> O düşman, saldır ona. Tamam, dinlen şimdi, yeter artık bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağız çok güçlü, çok hızlı. Ee, döndürdü de gördüğünüz kum torbasını zaten. Siz de onun gibi güçlü kaslara sahip olmak istiyorsanız bol bol yemek yiyeceksiniz. Ve bol bol antrenman yapıp spor yapacaksınız. Doğru mu Yağız?
Hı. Ben spor yapıyorum, o yüzden güçleniyorum.
Evet. Peki arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
İstemiyorum.
<laughs>
Bay bay de.
Tamam, görüşürüz o zaman. Bay bay.